Evet, videonun devamını çekiyorum. Şöyle setler var. Bu ne olarak geçiyordu?
Mevlüt örtüsü.
Mevlüt örtüleri bunlar.
Dikdörtgen.
Şöyle. Tespihi de mevcut. Şöyle set halinde satılıyor. sekiz yüz T L dedi. Her renkleri mevcut. Şöyle almak isteyen zaten yorumlara yazacağım nerede olduğunu. Çok güzel gerçekten. Şöyle el emeği.
Duyulabiliyor mu?
Duyuluyor, duyuluyor. Yakından konuşuyorum ya anne. Şöyle.
Fiyattan öğrendin mi?
Hı, sekiz yüz T L dedi ama set halinde satılıyor. Tespihi de var. Şöyle modeller. Anne sen niye sessiz konuşuyorsun? <laughs>
Sen konuşuyorsun diye kızım, ben konuşuyorum ya devamlı.
Heh. Şöyle çok güzeller gerçekten. Bir de şöyle var. Burayı da çekeyim son olarak. Tesbihleri çok güzel gerçekten. Tam çeyizlik. Evet. Çok güzeller. Bir de şu rengi mevcut. Sarı. Civciv sarısı. Şöyle model tavsiyesi. Tam iki dakika oldu. Bunların da fotoğrafını çekeceğim zaten. Genel olarak görünümü bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Biraz kısa oldu. Uzun tutun diyorsunuz videoları. Yazmalar bu kadar zaten, o yüzden. Videoyu sonlandıracağım.